Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? GTA 5'te biliyorsunuz 2-3 gün önce falan bir meydan okuma yapmıştık. Laraki ailesi Şimşek McQueen ve arkadaşlarına meydan okumuştu ve kazanmıştı deniz parkurunda. Gerçekten Laraki ailesi inanılmaz iyiydi. Bugün ise bu parkuru hatırlayanlar var mı? Örümcek istersen bir söyle parkurun ne olduğunu. Örümcek abi burası havuz parkuru. Arkadaşlar lav havuzuna geldik bugün ve Laraki ailesi rövanş karşılaşmasına geldi. Meydan okumada bugün Şimşek McQueen ve arkadaşlar Laraki ailesini yarıştıracağız. Gerçekten muhteşem bir yarış olacak. Laraki ailesi 1-0 önde biliyorsunuz. Şimşek McQueen ve ekibi bakalım bugün karşılaşmada neler yapacak. Vallahi gerçekten çok merak ediyorum Örümcek. Biliyorsunuz meydan okumanın ilkini Laraki kazanmıştı. Bugün rövanş yarışını izleyeceğiz. Yarışa geçmeden önce herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Kanala abone olsun, bildirim zilini açıp yorum yapın. Örümcekli arabaları sizlere göstersin. Abi şurada Laraki ailesini görüyorsunuz. Kırmızı rengiyle Laraki ekip lideri olarak bugün başlayacak yarışa. Yanında mavi Laraki'yi görüyorsunuz. Kaptan kullanacak. Burada Thor'u görüyorsunuz. Burada ise yeşil Laraki ile Baldi bizlerle olacak. Laraki ailesi 1-0 önde. Meydan okumanın rövanşı geliyor arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak bakacağız. Bugün Şimşek McQueen ekibinden Jackson Storm'u izleyeceğiz. Superman kullanacak. Yanında Su Todoroki bugün bizlerle. Burada Şimşek McQueen ve burada ise Cruz Ramirez bizlerle. Yani rövanşın kazananı kim olur bilmiyorum ama zor bir yarış olacak arkadaşlar. Bakalım beraberlik mi gelecek yoksa Laraki ailesi 2-0 mı yapacak? Lav havuzunda göreceğiz. Hazırsanız Örümceği izleyelim. Bakalım lav havuzunda neler yapacak arkadaşlar. Araba çok güzel. Performansı da umarım güzel olur. Şimdi artık Laraki başladı abi. Hadi bakalım örümceği izliyoruz. Çok dikkat etmesi lazım. Lan abi bu Laraki ne kadar hızlı bir araba böyle ya. Abi inanılmaz hızlı bir araba. Örümcek dikkat et dostum. Dikkat et. Lav havuzundayız arkadaşlar bugün. Bakalım performansı başarılı olacak mı? Çok merak ediyorum gerçekten. Buraya çıktı. Dikkat et. Buradan geçişler geldi. Lav havuzuna atlayış gelecek. Şimdi atlayış. Sanırım geliyor mu? Abi örümcek ya. Abi lav havuzu o kadar uzakta değil ki arkadaşlar. Abi dikkat edin. Çok hızlı gitmemesi gerekiyor kahramanlarımızın. Maalesef. Maalesef. Çok fazla uçtun örümcek ya. Örümcek abi unutmuşum resmen. Gerçekten lav havuzunu gerçekten unutmuşum. Çok kötü oldu. Laraki ailesiyle kötü başladık bugün. Vallahi öyle oldu örümcek ya. Abi Laraki ailesi 1-0 önde. Bugün meydan okumanın rövanşını kazanması gerekiyor. Örümcek kötü başladı. Gerçekten kötü başladı. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak arkadaşlar.
Superman'e devam ediyoruz arkadaşlar. Şimşek McQueen ekibinden Jackson Storm karşınızda. Bakalım bu fırsatı değerlendirebilecek mi Superman, göreceğiz. Çünkü Laraki biliyorsunuz diskalifiye oldu biraz önce. Jackson bitirirse bayağı iyi olacak. O zaman Jackson'ı izleyelim. Bakalım Lav Havuzunda başarıya ulaşabilecek mi arkadaşlar? Burayı rahat çıktı. Devam ediyor. Abi buralar biraz tehlikeli ya. Bakın basit görmeyin arkadaşlar. En ufak hatada aşağı düşüyorlar çünkü aşırı tehlikeli. Ve çok yüksek bir noktadayız fark ettiyseniz. Çok dikkatli olması gerekiyor kahramanlarımızın. Umarım Jackson Storm'dan bir başarı gelir arkadaşlar. İzliyoruz. Buradan geçti. Dikkat et. Şimdi atlayış geldi. Jackson Storm geliyor. Lav havuzunda ilk başarı ve abi olay budur işte. Aman aman aman. Aman abi çık çık çık. Çık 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 çabuk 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 çabuk. İçeri çok kalma, içeri çok kalma. Atla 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 atla. Tamam abi içerisi çok sıcak. Bir lav havuzu orası. Jackson Storm ve Superman'in performansı gerçekten çok güzeldi. Superman helal olsun sana be. Vallahi helal olsun sana. Süper kahramanımız Superman Jackson Storm'la gerçekten çok iyi bir iş yaptı. Parkurda başarıya ulaştı ve şu an için Şimşek McQueen ekibi 1-0 öne geçti arkadaşlar. Kaptanla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaptan günün ikinci Larakisiyle, mavi Laraki ile Lav havuzunda başarıya ulaşabilecek mi göreceğiz. Araba inanılmaz güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir araba. Laraki Epitome arkadaşlar. Bakalım performansı. Dikkat et. Haydi bakalım Lav havuzuna kaptan başladı arkadaşlar. Arabanın ne kadar hızlı olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani inanılmaz bir araba arkadaşlar. Umarım bugün başarı oranları yüksek olur. Çünkü ilk karşılaşmada biliyorsunuz Laraki ailesi Şimşek McQueen ve arkadaşlarını yenmişti meydan okumada. Meydan okumanın rövanş günündeyiz bugün. Bakalım durumu 1-1'e mi getirecek Şimşek McQueen ekibi? Yoksa Laraki 2-0 mı yapacak? Göreceğiz. Kaptanı izliyoruz şu an için. Laraki ile ikinci atlayış geldi. Sanırım bu sefer Lav havuzu geliyor mu? Ve olay budur abi işte. Olay budur işte. Dikkat et. Araba durdu. Aman abi çabuk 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 çık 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 dışarı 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 atla. Atla abi. Aman abi çok iyi. Aynı Superman'de olduğu gibi. Araba içeride kaldı. Dışarı çıkamıyor. Yani motor direkt duruyor arkadaşlar. Lavın içine düşüyorsunuz. Çok sıcak. Motor hasar alıyor. Ama abi Laraki ailesi gelmeye başladı. Başarılar gelmeye başladı arkadaşlar. Bakalım sonuçta neler olacak? Daha yarışacak kahramanlarımız var. Kaptan tebrik ediyorum dostum. Çok iyi bir iş çıkardın. Şimdi sıradaki kahramanımızla Lav havuzuna devam ediyoruz.
Sıra Demir Adam'da. Demir Adam günün en hızlı arabalarından bir tanesini kullanacak. Su Todoroki karşınızda arkadaşlar. Muhteşem bir Japon arabası. Demir Adam neyi bekliyorsun? Abi binsen arabaya. Ha bindi. Abi ne kadar zor bindi öyle ya. Araba muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza Su Todoroki'ye. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bakalım performansı nasıl olacak? Çok merak ediyorum Su Todoroki'nin. Umarım iyi bir iş çıkartır. Dikkat et. Abi buraları çok rahat çıkıyorlar. Bazı arabalar buralarda bile takılıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Basit görmeyin bu parkuru. Lav havuzu en tehlikeli parkurlardandır. Bitirilmesi zordur. Ama bugün öyle arabalarımız var ki Laraki ailesi, Şimşek McQueen ve ekibi. Bunlar çok güçlü araba aileleri ve ekipler, o yüzden rahatlıkla bitiriyorlar. O yüzden kolay sanmayın parkuru. Onu söyleyeyim sizlere. Dikkat et. Buradan geçti. Lav havuzun atlayış gelecek. Su Todoroki'nin atlayışı geldi. Sanırım başarı geliyor mu? Ve abi bunlar ne yapıyor böyle? Tamam, güzel güzel, direkt arabanın üstüne düştü. Uç aşağı. Hoppa. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar arkadaşlar. Harikaydı. Gerçekten harikaydı. Şu an için durumlar bayağı bir çekişmeye başladı. Yani beraberlik yok ama çok iyi gidiyorlar. Şimşek McQueen ekibi çok iyi. Laraki ailesi çok iyi. Meydan okumanın rövanş karşılaşmasında Lav Havuzunda mücadelemiz devam ediyor. Bakalım sıradaki kahramanımız bugün neler yapacak? Sıra Thor'da arkadaşlar. Thor'u izleyeceğiz. Mor renkli bir Laraki'yi kullanacak. Şu ana kadar toplam sonuca baktığımız zaman kırmızı Laraki ile örümcek dışında diskalifiye yok. Şimşek McQueen ve ekibi zaten full başarı gidiyor. Çok iyi gidiyorlar. Bakalım sonuç değişecek mi? Neler olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an henüz bir şey söylemek için erken arkadaşlar. O yüzden Thor'u bir izleyelim. Hoppa! Laraki gücü. Vay vay vay. Ortalığı tozu dumana kattın. Dostum yavaş. Yavaş abi, bu ne böyle ya? Abi ne kadar güçlü bu araba böyle. İnanılmaz bir araba arkadaşlar. Muhteşem hızlara ulaşabiliyor. İnanılmaz yüksek performanslı bir araba. Umarım performans konusunda bize sorun yaşatmaz. Thor bugün başarılı olur. Bitirmesi gerekiyor kesinlikle. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dikkat et. Şimdi uçuş gelecek. Mor Laraki'nin uçuşunu izliyoruz. Lav havuzunda sanırım değil. Başarı geldi abi. Bu nedir abi böyle? Abi gördüğüm en en iyi performansları izliyoruz bugün resmen. Meydan okumanın rövanşı da gerçekten böyle olmalıydı. Çok büyük bir rekabet var. İyi bir mücadele var kahramanlarımızda. Hem Şimşek McQueen ekibinde hem Laraki ekibinde. Ama işte abi baksanıza. Kırmızı Laraki ile örümcek bitiremedi ama. Orada biraz sıkıntı var arkadaşlar. Yani Şu an Şimşek McQueen ve ekibi Laraki ekibine göre daha iyi gidiyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Batman'le devam ediyoruz arkadaşlar. Şimşek McQueen'i kullanacak ekip lideri, takım lideri biliyorsunuz Şimşek McQueen. O yüzden bugün %99 başarıya ulaşacağını düşünüyorum ben ama belli olmaz. Şimşek hadi bakalım hazırsan. Başladı abi, Şimşek hep hazır ya. Abi hiçbir zaman hazır olmadığını görmedim Şimşek'in. Her zaman hazır bir şekilde yarışlarda bekliyor arkadaşlar. Şimdi tırmanmasını yapıyor. Dikkatli bir şekilde Batman'i izleyeceğiz. Bakalım performansı nasıl olacak arkadaşlar. Tırmanma başladı bu arada. Abi çok dikkat etmesi gerekiyor. Ben Şimşek'in kesinlikle başarılı olmasını bekliyorum bugün. Ama dediğim gibi bekliyorum. Olabilir de olmayabilir de. İzleyeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Lav havuzunda atlayış geldi Şimşek McQueen. Bakıyoruz. Ve. Muhteşem bir başarı geldi. Hatta arabası durmadı diyecektim ama tabii ki durdu arkadaşlar. Lav havuzunda bir başarı daha geldi. Tamam Batman, sen de şöyle bekle. Bak Thor'un yanına çık. Abi Şimşek McQueen ekibi gerçekten rövanşta ilk yarışa göre çok iyi yarışıyor. Zaten görüyorsunuz. Henüz diskalifiye olmadı arkadaşlar. Yani daha ne diyeyim size. 4'te 4 yaptılar. İnanılmaz bir başarı geliyor Şimşek McQueen ve arkadaşlarından. Şimdi son kahramanımızı izleyip sonuçlara beraber bakalım arkadaşlar. Abi son kahraman dedim de ben Recep abi unutmuşum tamamen. Abi Recep abi unutmuşum, tamamı başarılı oldu dedim ben de Şimşek McQueen'in. Abi kafa gitti. Vallahi kafa gitti, ben Recep abi tamamen unutmuşum. Baldi nasılsın bugün dostum?
Ya çok güzel de. Ya, bakalım Laraki ekibi ne yapacak? Ya, ben son performansı göstereceğim. Yeşil Laraki. Umarım bitirebiliriz.
Vallahi Baldi kesinlikle bitirmen lazım. Yani eğer Laraki bitirir, Recep abi diskalifiye olursa o zaman beraberlik olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama Laraki ekibinden Yeşiller ekibi Baldi bitiremezse o zaman işler bayağı bir karışacak arkadaşlar. O yüzden Baldi'nin performansı şu an çok kritik. Onu söyleyeyim sizlere. Buradan geçti. Dikkat etmesi lazım. Yeşiller eki geliyor. Şu an içine atladı. Lava havuzunda sanırım başarı geliyor mu? Abi ne yaptın Baldi? Abi ne yapıyorsun be? Baldi ne yaptın dostum?
Ya bir dakika, suyun içine girdim. Başarılı sayılmaz mıyım yani?
Ya Baldi ne başarısı abi, ne suyun içine girmesi, havuzun içine düşmedin ki.
Abi kenardan aşağı düştün ya. Abi bunu başarılı sayamayız arkadaşlar. Yok abi, bunu başarılı ben sayamam. Haksızlık olur maalesef. Maalesef. Diskalifiye saymak zorundayım. Önce Örümceğin diskalifiyesi geldi. Sonra en sonunda da Baldi'nin geldi. Abi resmen 4 Laraki'den ikisi başarılı oldu. Durumlar gerçekten kötüye gidiyor Laraki ailesi için. Şimdi hazırsanız Recep abi izleyelim ve sonuçlara beraber bakalım arkadaşlar. Ve son kahramanımız Recep abiyle devam ediyoruz. Rövanş yarışmasında bakalım sonuçlar ne olacak arkadaşlar. Meydan okumada kazanan kim? Beraber göreceğiz. Recep abi Cruz Ramirez'i kullanacak. Araba çok güzel. Recep abi hazır mısın? Le tabi hazırım la. Hadi başlayalım la. Vallahi başlayalım la. Zaten ben atlayamazsam bile kazanıyoruz değil mi? Herhalde öyle bir şey olması lazım. Aynen öyle Recep abi. Yani şu an Cruz Ramirez'de Recep abi havuzu atlayamasa bile arkadaşlar, Şimşek McQueen ekibi arkadaşları bugün rövanşı kazanmış olacaklar. Onu söyleyeyim sizlere ama yine de Recep abinin ben atlamasını beklerim. Recep abi kesin atlamalısın. Le tabi lan, vallahi gerçekten atlamam lazım ya. Yine de atlamam lazım lütfen. Çok dikkatli olalım arkadaşlar. Güzel performans. Hadi Cruz Ramirez. Hadi dostum atlayalım bakalım. Hadi Recep abi göster gücünü. Şimdi atlayış. Cruz Ramirez geliyor mu? Ve tam isabet. Olay budur arkadaşlar. Hadi Recep abi hızlı bir şekilde dışarı çık. Çık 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 çık. Abi hızlı hızlı hızlı, lavın içine çok durma. Allah Allah, tabi tabi tabi, sıkıntı yok. <laughs> Abi efsanesin Recep abi. Bugün gerçekten Şimşek McQueen ve ekibinin son zamanlarda gördüğüm en iyi performansını izledik arkadaşlar. Jackson Storm bitirdi. Sutodoroki bitirdi. Şimşek McQueen bitirdi. Havuzun içinde de Cruz Ramirez var. 4'te 4 yaptı Şimşek McQueen ve arkadaşları. Laraki ekibi ise sadece 2 başarı gösterdi. Recep abi tamam sakin ol. Sinirlenme. Ha. Kaşlarını çatmış Recep abi arkadaşlar. <laughs> Çok yoruldu çünkü suyun içine girdi falan. Bayağı yoruldu. O yüzden yorgun, biraz da sinirli. Ama kazandılar arkadaşlar. Şimşek McQueen ve arkadaşları meydan okumanın rövanşını kazandı. Normalde ilk yarışmayı, meydan okumayı Laraki ailesi kazanmış. 1-0 öne geçmişti. Şimşek McQueen ekibi şimdi kazandı ve durum 1-1 beraberlikle bitti. Ne Laraki ekibi kazandı ne de Şimşek McQueen ekibi kazandı arkadaşlar. Yeni meydan okumalar gelecek. Farklı arabalar meydan okumaya katılacak bu arada, onu da söyleyeyim. Hatta bazen üçlü katılmalar da olabilir. Yani işte Bugatti, Lamborghini, Şimşek McQueen 3 farklı meydan okumalarda gelebilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu da ilerleyen zamanda yapacağız. Umarım favorinizi yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.